Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yapımı aşırı kolay bir içli köfte tarifim var. Herkesin çok sevdiği fakat yapma cesareti gösteremediği içli köfte tarifimi emin olabilirsiniz ki daha önce hiç denememiş olan bile bu tarifle muhteşem içli köfteler yapabilecek. Sizi daha fazla bekletmeden geçelim tarife. Önce iç harcımızı hazırlayarak başlıyoruz. Sıvı yağ tavamıza alıp kızdırdıktan sonra kıymayı ekliyoruz, suyunu salıp kuruyana kadar pişiriyoruz. Ardından soğanları ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlar da kavrulduktan sonra üzerine baharatlarını ve de salçamızı ekliyoruz. Birkaç dakika daha kavuruyoruz. En son maydanozlarımı da ekleyip iç harcımı soğumaya bırakıyorum. Ben de bu sırada içli köftemin hamurunu hazırlıyorum. Her zaman olduğu gibi malzemeler açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hamuru iyice yoğuruyorum. Yoğurma aşamasında azar azar ılık su ekliyorum. Yumuşak, özlü, elastik bir kıvama gelince artık hazır demektir. Üzerini streç veya poşetle kapatıp kenara alıyorum ve tekrar iç harcıma dönüyorum. Tamamen soğumuş olan iç harcımı elimle şekillendiriyorum ve geniş bir tabağa yerleştirip buzluğa gönderiyorum. Yaklaşık yirmi dakikanın sonunda iç harcım donmuş oluyor. Hamur dinlenirken hafif sertleşme olmuş olabilir. Elimizi hafifçe ıslatarak tekrar hamuru bir kez yoğurursak bu sıkıntı çözülmüş olacaktır. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Elimi ara ara ıslatarak elimle açıyorum ve dondurmuş olduğum iç harcın içine yerleştiriyorum. Hamuru kenarlardan içeri doğru getirerek iç harcını sarıyorum. Elimi ıslatarak yuvarlıyorum ve şeklini vermiş oluyorum. Ben hazırlamış olduğum köftelerimi, e, saklama kabına koyup buzluğa kaldırdım daha sonra pişirmek için. Eğer siz o gün pişirecekseniz hemen ondan da bahsedeyim. Hazırladığınız köfteleri buzdolabında on dakika bekletin ki hamur tekrardan sertleşmiş olsun. Daha sonra kızdırdığınız bol yağda yüksek ateşte arkalı önlü kızartabilir veya kaynamış olan suda haşlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazırlaması çok çok kolay bir yöntem. Bu tarifi mutlaka deneyin, memnun kalacağınıza eminim. Bir sonraki pratik tarifle görüşünceye kadar hoşça kalın.